Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Biraz önce işten geldim. Şöyle bir beş dakika solun, soluklandıktan sonra hemen şöyle videomu açtım arkadaşlar. Sizlerle bugün daha önceki yaptığım poğaçalarımın arasında bu e, susamlı e, poğaça yapacağız sizlerle beraber. Simit tadında. Bir tepsisini öyle yapacağım, bir tepsisini açma yapacağım. Bu sipariş arkadaşlar, yaklaşık bir hafta oldu ben bu siparişi alalı. Ee, okuldan öğretmenimize yapıyorum arkadaşlar. Acele olmadığı için <laughs> kabul ettim ben bunu. Acele hani şu saatte deseydi kabul edemeyebilirdim. Çünkü hafta sonları köye gidiyorum. İşte e, gelince yorgun oluyorum falan derken bugün tam modumdayım ve siparişimi yapayım istedim arkadaşlar. Çocukların hem beslenmesine hem çocuklarına sabah kahvaltısı için e, istedi sanırım. Çocuklar için istedi. Hiç de, de önemli değildi. Sen ne zaman müsait olursan o zaman yap bana alo de, gelir alırım ben dedi. E, o yüzden okuldan öğretmenimize yapıyorum arkadaşlar. Öğretmenimizin çocukları için. Şöyle ben malzemelerimi hazırladım. Sizlerle de şöyle paylaşmak istedim arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar ben malzemelerimi hazırladım. Hemen sizlerle yapalım poğaçamızı. Şöyle iki su bardağı sütüm var. Ilık sütüm var. Bir çay bir su bardağı ılık suyum var. Bir su bardağı sıvı yağım var. Burada dolu dolu üç yemek kaşığı toz şekerim var. Bir tatlı kaşığı tuzum. Bir adet yaş maya. Şöyle üç adet yumurtamın ikisinin sarısını üzerine ayırıyorum. Ee, ve diğerleri ve bir tane de bütün yumurta ile beraber içerisine koyuyorum. Hemen şöyle sıvılarını bir karıştıralım. Biraz mayamızı aktifleştirelim. Evet, şöyle mayamı karıştırdım. Aktifleştirdim biraz bütün sıvılarımla. Burada altı su bardağı unum var arkadaşlar. Unumun yarısını ilave ediyorum. Aldığı kadar unu en son söyleyeceğim size. Biraz daha koyabilirim. altı su bardağı unumun hepsini koydum.
Evet, birazcık daha un katacağım. Yani bayağı kat, bir iki bardak falan daha un getirmem lazım. Evet, bir iki su bardağı daha un koydum arkadaşlar. Şöyle aldığı kadar. Unumun hepsini koydum. altı su bardağı biraz önce vardı. iki su bardağı da toplam sekiz bardak un koydum. Şöyle dokuzuncu bardağımda şöyle yarım bardak koydum. Daha önceki videolarımda dediğim gibi arkadaşlar ben unumu sizin için e, gösteriyorum. Yoksa ben hani sıvılarım olsun diğerleri hep ölçülüdür benim tarifim. Ama ununu ölçmem. Ununu göz kararı yaparım. El ayarında yaparım. O yüzden unumu sadece sizler için ölçüyorum. Şöyle birazcık daha aldığım zaman şu şekilde sekiz buçuk bardak kullanmış olacağım unumu. Bu bayağı yetecek artık. Çok cıvık da olmayacak, sert de olmayacak hamurumuz. İyice özleştirdim arkadaşlar hamurumu. Evet. Şöyle elimi bayağı saldı artık. Kıvamını da göstereyim sizlere. Ne çok sert ne çok yumuşak, şu şekilde.
Şimdi arkadaşlar hamurumu yaklaşık bir on on beş dakika dinlendiriyorum. Şimdi değerli takipçilerim, benim şu şekilde hamurum kabarmış gördüğünüz gibi. Ben şöyle arkadaşlar bir tepsisini susamlı poğaça yapacağım. Bir tepsisini açma yapacağım. Belki çocuklar e, yemeyebilir. Hani içine peynir koyacağım. Belki yemeyebilir. Yani peynirli yemek isteyen peynirli yesin. Sade yemek isteyen sade yesin diyerekten şöyle birazcık yağ koyuyorum. Şöyle hamurumu almadan önce masama. Şimdi hamurumu bezeler haline getireceğim. Şu şekilde yarısını, yarıdan birazcık fazla susamlı yapacağım. Şunu ayırayım, şu hamurumu. Bunu açmada kullanacağım. Şöyle bezelerimi çok büyük yapmayacağım. Şu şekilde ideal. Evet. Yapışmasın, şöyle yağladım masamı. Şöyle tam on iki tane beze yapacağım bu şekilde arkadaşlar. Çünkü e, kare tepsim benim on iki tane alıyor. Diğerlerini, geri kalanını açma yapacağım. Evet, on iki. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki adet bezem oldu arkadaşlar. Şöyle bir sanki bazıları küçük gibi oldu. Onları birazcık daha büyüteyim. Evet. on iki tane bezem oldu. Şimdi şu hamurumu koyayım. Şöyle yapalım. Şimdi hamurumu ters çeviriyorum ve arkasını şu şekilde arkasını açalım. Yani şu bezelediğimiz tarafı içe gelecek şekilde birazcık açalım.
Evet. İç malzemem de burada arkadaşlar. Ee, maydanoz, peynirim ve maydanozum var. Benim burada peynir, e, maydanozumu az koydum. Çocuklar belki yemeyebilirler diye. O yüzden az koydum maydanozunu. Şöyle içlerine koyuyorum. Hocamız hiç fark etmez dedi. Sen nasıl istersen, nasıl yaparsan dedi. Ben de düşündüm, iki tepsi olunca biri boş olsun, açma olsun, biri de peynirli olsun diyerekten düşündüm. Hani belki peynirli yemek istemezlerse sade yer çocuklar diyerekten düşündüm. O yüzden bir tepsisini açma yapacağım, bir tepsisini peynirli yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar peynirlerimi koydum. Benim burada iki yemek kaşığı pekmezim var. Ve şöyle göz kararı susamım var. Yarım çay bardağı suyum var. Şöyle yarım çay bardağımın yarısını falan koyacağım sanırım. Şöyle göz kararı bir bakacağım. Evet, çok fazla durultmayacağım. Şöyle yaklaşık çay bardağımın e, dörtte biri kadar falan koydum. Evet, bu kadar yeterli. Suyumu da koydum pekmezime. Şu şekilde kapatıyorum poğaçalarımı.
Hepsini bu şekilde kapatıp ondan sonra pekmezimize ve susamımıza bulayacağız arkadaşlar. Bu şekilde hepsini kapattım ki daha pratik olsun diye. Evet. Şimdi arkasını çevireceğiz. Şu şekilde göstereyim. Arkasını çeviriyorum. Bu, bu kısmını susamlayacağım sadece. Siz isterseniz her yerini susamlayabilirsiniz. Şöyle önce pekmeze, sonra da susama buluyorum. Bu şekilde tepsime koyuyorum. Evet. Arka kısmı altta kalacak şekilde pekmezime buluyorum ve sonra susamıma buluyorum. Bu şekilde tepsime koyuyorum. Şöyle göstereyim. Tekrardan göstereyim. Arka kısmını yine aynı şekilde sıkıştırıyorum iyice. Şöyle bir elimde toparlıyorum. Önce pekmez, sonra susam. Evet. Şimdi hızlı bir şekilde yapacağım artık hepsini. Birazcık daha susam koyacağım ben. Susamım yetmedi. Şöyle düzeltiyorum. Tepsime koyuyorum. Şu şekilde bir tepsi poğaçamı yaptım arkadaşlar. Susamlı poğaçamı. Şöyle tırtıklı bir bıçak yardımıyla şöyle poğaçalarımın üzerine şöyle ikişer tane çizik atıyorum.
Evet. Şu yaklaşık bir beş on dakikada bu şekilde tepsi mayasını yapacağım. Şöyle bir kenarda poğaçalarımı beklerken diğer açmalarımı yapacağım arkadaşlar. Şimdi hamurumu alıyorum. Şöyle. Ee, yağımda da e, yarım çay bardağı sıvı yağ ve yarım e, yemek kaşığı falan da e, tereyağım var arkadaşlar. Şöyle hemen tekrardan açmalarımı bezesini tutuyorum. Yağımı da aralarına süreceğim arkadaşlar. Şöyle bezelerimi tutayım. Bu şekilde de pratik oluyor. Hem lezzetli oluyor açmalarımız. Şöyle küçük olan bezelerimi hamurumu pay edeceğim. Evet. Şimdi şöyle kenara alayım. Şimdi şöyle ilk tuttuğum bezelerden arkadaşlar hemen arkasını çeviriyorum. Açıyorum. Arasına yağ sürerek birazcık oval yapıyorum bu şekilde. Şöyle bir kenardan kıvırarak sarıyorum. Şöyle kıvırıyorum. Şu kısmını açıyorum ve ucunu saklıyorum bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu şekilde minik açmalar yapacağız. Hemen bir tane daha beze alıyorum.
Evet, bu şekilde. Bu şekilde açmalarımın hepsini yapayım arkadaşlar. Sonra tekrardan görüşelim. Şimdi arkadaşlar benim açmalarım da pişti. Ayırmış olduğumuz yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Şöyle açmalarımın üzerine sürüyorum. Evet, şu şekilde yumurta sarılarımı da sürdüm. Bunların üzerine çok az çörek otu atacağım arkadaşlar. Diğerini susamlı yaptım. Bunu da şöyle çok az çörek otu atmak istedim.
Evet. Bu şekilde diğer tepsimi fırına süreceğim. Bunu da biraz bekleteceğim diğer tepsim pişene kadar. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlarım susamlı poğaçalarım pişti. Artık fırından çıkartıyorum. Şimdi susamlı poğaçamı çıkardım ve açmalarımı gönderiyorum fırına. Gördüğünüz gibi pufur pufur kabardı arkadaşlar tepside. Çok güzel tepsi mayamız oldu. Artık fırına gitme zamanı geldi. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi arkadaşlar benim açmam ve poğaçam pişti. Ee, şöyle borcamımı çıkardım. Borcamımı koyacağım. Ee, ama bir tanesinin iç dokusunu size göstermek istiyorum. Ee, bunu bozmak istemiyorum. Açmadan bir tane göstermek istiyorum. Sadece bunu şu şekilde göstereyim sizlere. Yumuşaklığını göstereyim arkadaşlar. Bölmeyeceğim sipariş olduğu için. Şöyle göstereyim iki tanesini. Bakın yumuşacık oldu. Şöyle daha yakından göstereyim. Evet. Bu tepsi bu şekilde ama şöyle bir tane açmam fazla olduğu için bir tanesini sizlerle şöyle doku testi yapalım. Görüyorsunuz fosur fosur oldu vallahi. Çok güzel oldu. Şöyle açalım. İçine bakın. Tel tel ayrılıyor. Evet. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın yumuşacık. Gördüğünüz gibi fosur fosur oldu arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur sevgili arkadaşlarım. Sevgili takipçilerim. Kanalımı beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız da beni çok mutlu edersiniz sevgili arkadaşlarım. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.